Tosya Mermerdirek efsanesi. Burası Tosya'nın bilinen en eski ikinci yerleşkesidir. Hem tarihi hem de manevi iklimi olan tek değerimizdir. Burası hakkında anlatılan efsane ise şu şekildedir. Köyde yaşayan Kalkan Dede lakaplı evliya namaz kılmak için köyün üst kısmına bir mescid inşa eder. Burası aynı zamanda tekke olarak da kullanılır. Kalkan Dede'nin burada din eğitimi verdiği ve hafız yetiştirdiği rivayet edilir. Köy ise kıraç bir alana sahiptir. Köye en yakın içme suyu Kalkan Dede ve müritlerinin dağlardan getirdiği bu tekkenin başındaki çeşmedir. Köylüler su ihtiyaçlarını tekkenin hemen önündeki bu çeşmeden karşılamaktadırlar. Günlerden bir gün köyde bulunan genç kızlardan birisi tekkenin önünden su dolmak için bu çeşmeye gelir. Çeşmeden suyunu iki kovaya doldurup iki eline alıp gidecekken bir eşkıya grubunun dağdan atları ile kendisine doğru yaklaştığını fark eder. Onlardan kaçmak için en güvenilir yer olarak gördüğü tekkeye sığınır. Kapıyı kapatır, arkasından kilitler. Biraz sonra eşkıyalar da içeri girmek için kapıyı kırmaya çalışırlar. Bu sırada çok korkan genç kız mihrabın karşısına geçer ve "Allah'ım, namusum sana emanet. Bu kuluna bu zor gününde yardım et. Bu eşkıyaların bana el sürmelerine fırsat verme. Beni ya taş et ya da kuş et" der ve namazına durur. Bu sırada kapıyı kıran eşkıyalar koşarak içeri girerler. Namaz kılan kıza dokunmak için uzandıklarında kızın ilk dileği taş olmak olduğu için duasının kabul olduğu, orada namaz kılarken taşa döndüğü rivayet edilir. Böyle inanılır. Şu anda mescidin ortasında olan direk için anlatılan efsane bu şekildedir. Günümüze kadar da bu şekilde anlatıla gelmiştir. O günden sonra mescide mermer direk adı verilir. Bu direk mihrabın hemen arkasındadır. O günden sonra çekilen zikirler bu taşın etrafında halka olunarak büyük zikir tesbihi ile çekilir. Namaza saf tutulurken hiza olarak bu direk alınır. Sanki orada bir cemaat varmışçasına safa durulur ve bu anı yaşatılır. Manevi iklimi olan bir alandır. Yüzlerce yıl burada zikirler çekilmiş, Kur'an okunmuştur. Taş olan kızın duasının burada kabul olduğu, bu nedenle burada edilen bütün duaların kabul olacağına inanılır. Borcu olan, sıkıntısı olanların dua etmek için tercih ettikleri bir mabettir aynı zamanda. Burası yağmur duası için en çok tercih edilen, manevi iklimin en yoğun olduğu yerlerden birisi olmuştur yıllarca.
Şimdi ne durumda diye sorarsanız, etrafında ineklerin otladığı, yolunun olmadığı, definecilerin acımasızca her tarafını kazdığı, makus tarihiyle baş başa kalmış ve bakımsızlıkta maalesef bu manevi alanın yıkılmak üzere olduğunu söylerim sizlere. Umarız ki yıkılmadan, kaybolmadan, talan edilmeden bu değerimiz kısa sürede ziyarete açılır ve koruma altına alınır.